Oğlum direkt maç buluyor lan.
Sen lockluyorum direkt ya.
Direkt Raze kitle kanka. Icebox severim.
Ne mutlu seni sevene. Yaşa B B L. C X beş lira atmış. S A B yayınlar. Valorant oynarken adam vuramadığımda sürekli cross değiştiriyorum.
İnşallah şunlar karşıya gelmiştir.
Adam vuramamam cross'la çok alakalı mı?
Bir daha yeneriz kanka.
Yani bu iki tip iki tip oyuncu çeşidi vardır. Bak biri demiş ki adam vuramadığımda cross değiştiriyorum. Adam vuramamam cross'la alakalı mıdır dedi. İki tip oyuncu çeşidi, üç tip oyuncu çeşidi vardır bak. Birinci tip ne olursa olsun ayar değişmeyen tipler benim gibi. Yani vurup vuramamasını ayara veya cross'a bağlamayan tipler. İkinci tipler bak ikinci tipler her vuramadığında cross değişir, çözünürlük değişir.
En iyisi bu tipler bence.
Sonra bir daha cross değişir, bir daha çözünürlük değişir. Maçın içinde bile cross değişen tipler var.
Üçüncü tipler.
Üçüncü, üçüncü tipler ise aslan en büyük örneği Format Mashadow.
<laughs>
Formatlar, <laughs> Rem'in boostlar, bir daha boost'u kaldırır. Böyle tipler de var. Nvidia değiştirir falan böyle. En mal üçüncü tipler. Tamam mı? En akıllı birinci tipler.
Aslan Masharu.
İkilerde de biraz kırıklık var yani, anladın mı? Çok olmasa da.
Hello.
Bomba dostum yolda.
Ah be.
Kanka yine. Reyna kimmiş oğlum?
Ananı s**eyim, vuruyordum havada.
H S'li kanka.
Körüm.
Bomb, bomb here on A.
Two guys one H P.
Lan!
Omun one H P yakın.
Wait, wait if
Above. I need to restart my game.
Hmm.
Acıdı mı?
Left side behind you, left side. Kanka sağır duymuyor ki.
E, bizimki düştü kanka bir de. Viper. Ba iste asil at bana ya, iste. Oğlum sende para yok ya. <laughs> Aha, sen bana atmazsın silah.
<laughs>
<laughs>
Yakalandık bro.
I'm coming behind.
Kanka Reyna var ya.
Kanka gitmiyor headshot ya. Headshot gitmiyor bakayım. Allah Allah ya.
Yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Of.
Drone uçuruyor. Bir can, bir can, bir can.
One more.
Ne var?
Bomba dostum yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Jett low. Heaven.
Esta merda.
Top of left side.
Atladı sanki lan o.
Bir düşman kaldı.
Jett low.
Where is she?
Dead, dead.
Why?
Yo, I, I can't even defuse.
Yeah, that's not full, man.
Three on.
Helal lan Semih.
One more, one more. Two more, two more, two more, two more. Lan el nasıl gidiyor ya?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Sage kulağın sopaymış.
Basamadım kanka ya.
You have uh, up, I think, somewhere.
Where T P?
Düşman kaldı.
One more yellow.
Nice, Kanka.
<laughs> Calm down, like.
<laughs> Bro sorry.
Watch out kitchen, guys.
Oğlum ben bir malım ya.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Side kanka. Oğlum böyle nasıl gidiyor? Ama daha C dörde basmadım amına koyayım. O ne oğlum? Bir tane bir tane atıyormuş.
I can't play with this shit.
You get
Kaç ama kaç kişi?
Al işte ya.
low one.
Oh, inside, bro. Inside, inside, like.
Nice oğlum.
Going
Maybe mid.
Maybe.
back, going back.
Nice. Watch out kitchen, guys.
Going A.
Kitchen, two, two, two kitchen already.
Yeah.
One B.
Oh fuck. It's B. What the fuck amına koyayım? Ya solumdaymış o çocuğu ya.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Bugün aşırı kanser abi. İzmir'de fırtına var. Lüleburgaz'da da var bu arada.
Gözlerini kapatalım.
E'ye bastım kanka, E'ye bastım ya.
Tarek gitti. Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Mermi bitti kanka. doksan üç vurdum ona. Hiç damage atamadım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kötü hiçbir şey yok ya. El başı on üç canım kaldı.
Biri gitti.
Kanka orada bir öyle bir yerde şey açıyor ki, wall açıyor ki.
Sova da mı Türk lan?
Adamı vuracağım, bizim Viper wall açıyor ya.
Ama bu neyin habercisi biliyor musun?
Oluyorum. Hayatta kalın.
Neyin habercisi kanka?
Bugün kötü geçiyorsa yarın çok iyi geçecek kanka. Bugün de oyunda çok kötü geçiyorsa yarın çok kolay yeneceğiz anlamına geliyor. Hep böyle olur.
Öyle mi olur kanka?
Bugün iyi gitse yarın kötü olurdu mesela kanka, anladın mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama önemli olan
Reyna midde bekliyor kanka. Bir de A'dan açılmış.
önemli olan turnuvada kimin kanka yani. Bak, it's just game bro.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bugün direkt bitsin ya hemen. Hemen yarın olsun ya.
Sova bir H P.
Düşman kaldı.
bir H P.
Hemen hemen hemen.
Nice.
Adamın şu pinkle yaptığını bizim Jett yapamıyor kanka işte.
I'm on H. What? Under you, under you, Lego.
Düşman kaldı.
Behind, behind, last, behind, behind, guys.
Dead dead dead.
He was behind. Maybe going mid.
Döndü kanka bu arada maç. Aslan.
Dönmesin bu maç ya.
Dön, direkt bitsin değil mi kanka?
Heaven, heaven, heaven. Right. Consegues ver o Pepper?
Guys, behind bro, behind.
Yeah, I can't see him.
Al işte.
Default.
Upper side and behind side. Side üstü kanka biri. seksen vurdum. Helal lan aslan. dört mermi. As gibi ya.
Ask other.
Chance.
Adam nasıl saklıyor baksana şansa bizdeki ya.
Baksana oğlum.
I'm lagging so much I can't do shit.
Oh! What the fuck?
Hatta nasıl yeneceğiz ki kanka?
Oğlum adam bu bir şeyle on dörde on dört gidiyor kanka.
F four.
Top frag koyayım.
ten H P, headshot. I'm pushing, pushing, pushing tunnel. Nice.
Kalan son oyuncu.
Ya Ufuk bu ne koyayım ya?
Daha iyi kanka, bitsin de çıkalım ya.
Doğru olur.
Almasın eli lütfen, alma. Alma ya.
You are too good, man.
Oğlum ne Ghost, saçmalamayın koyayım ya. Ghost'un G'si yok maçta. Da yani leş leş takım leş leş leş.
Niye alıyor ki kanka?
Şey. Close smoke, close smoke.
Semih.
Nice try lan.
Semih.
Bak bak efendim diyeyim çıkacak.
Hey man. Hey man.
Dur lan, günü kötü geçti, sevinsin bari bak. Günü kötü ki efendim diyeceğim, sevinsin.
Almost.
Efendim kanka.
Yok bir şey kanks. Oğlum yine round'u mu alıyorlar?
İyi çıkmadı hayret. Oğlum bu eli nasıl alıyorlar ya?
Düşman kaldı.
Bu maç döndü ya.
Son otuz saniye.
Ya kanka almasın, bitsin, çıkalım gidelim ya.
Good job.
Guys, come A. Nice, bro.
Upper one.
C T kanka.
Side, behind side. Nice.
Bro, I'm trying to move to the right, it doesn't go.
<laughs> Oyun dönüyor.
It just doesn't move.
<laughs>
Close.
One more close.
Goes left, goes left, goes left.
Düşman kaldı.
I have upper. Careful behind.
C T boş kanks.
Mezarına gül değil, neyi tektim lan? Neyi tektim lan?
Guys, plant, please.
Reyna pikliyor kanka Evan.
Heaven. Ya ah ya.
Bizim adam şansa mı vuruyor? Nasıl vuruyor oğlum?
Oğlum nasıl vuruyor bu şeyle paketle?
On top, Jett! Watch out, watch out behind now.
You didn't know, man.
No, both both.
Okay.
Baksana oğlum, mermisi düz gidiyor ki kanka bu
Nice.
You gonna
çocuğun.
Podes plantar, acho eu. Nice, let's go.
Oğlum çocuğun mermisi düz gidiyor kanka garip bir şekilde. What? C T what the fuck koyayım.
C T?
Nice. One more C T, yes.
City.
On tüp tüp.
Ya o ne ya?
On tube. I'm full blind.
And C T. Tüp and C T. C T C T left side left side.
Nice. One C T, C T Jet. He multi.
Like, guys, maybe go back. Maybe go back.
You can go back if.
Go back, go back, go back, back. Back, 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 back.
Ya.
Like how Turkish say. Back, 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 back. No! Okay, it's okay. Nice!
Oğlum maç nasıl buraya geldi Semih?
Sorry, desculpa lá.
<laughs> Maç nasıl bende?
Nice, nice, nice.
Haha, maç buraya saatler oynuyoruz ve
Let's go, Kang. Let's go, Kang.
Because I suck.
Dronic.
Writing B B B. Helal lan.
Haha, what the fuck?
Nice. <laughs> Go, Kobe Bryant.
One more.
Sova is low, Sova is low. Jett, I am
Nice,
Of doksan öldü.
inside.
Reyna.
Helal lan aslan.
Omen there.
Okay. There is turret behind you, Lego. You can play on contact.
Jumbi.
Turret contact.
Nice, one more B.
Bir düşman kaldı.
Hey hey.
Low, low, low. One more side.
Nice!
<laughs> Nice bro, nice.
Kanka.
Helal lan Semih.
Kankalin, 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 kumbaya.
Let's go.
Kaka kakali kakali kakaya kaka kakali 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 kakaya.
Happen top, top left, top left, top left.
Guys, I can't go back because of my turret.
Back.
We need to go all together.
Under you, bro.
One side, mid side, mid side.
Mid outside.
Plant, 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 plant. I stay back.
Oğlum ananı s**eyim, maçı yendik lan.
Harbiden yendik kanka.
<laughs> Maçı yendik.
Hello.
Nice.
Nice comeback, guys.
What the fuck man?
Okay.
G G,
one hundred percent
What the
G,
packet loss.
fuck?
G G boys.
G G, G G kardeş, G G.
Oğlum nasıl yendik lan?
G G bro. <laughs>
Ananı s**eyim.
İnanamıyorum şu an. Başlat başlat kanka.
Çocuğu bir reportla kanks.
Aa Jet Mago'ymuş oğlum.
Bay bay. Gidiyoruz. Yol uzun. İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye chat.
Zıbap övüş.
Zıbap.
Görüşürüz. Bye bye. Gene gelin. Tamam.